Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Ben Berkay. Namı diğer BerkayHitchens. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır konuşmak istediğim, üzerine yıllarca, nesiller boyunca şiirler yazılan, hikayeler yazılan çok derin, çok uzun bir konuyu konuşacağız. Ne konuşacağız bugün? Birçok kişinin canını fazlasıyla yakan, birçok kişinin de canını çok güzel, çok iyi hissettiren aşkı konuşacağız. Ya şimdi ben bu videoyu çekince şöyle düşünebilirsiniz. Ulan bu adam şu an aşk acısı falan mı çekiyor, o yüzden mi çekiyor tarzında. Yani hiç alakası yok. Tamamen aşk çok derin, çok uzun bir konu ve benim de kanalın konseptine uygun bir konu. Çünkü derin derin, uzun uzun konuşabileceğim bir konu. Ben de bununla alakalı açıkçası konuşmak istedim. E, kendi fikirlerimi, aşkla alakalı şeyleri, aşka bakış açımı var mı yok mu falan biraz konuşmak istedim dostlar. Videoda bol bol iç çekmeler, düşünmeler, dalıp gitmeler olabilir. Yani normaldir çünkü aşkı konuşuyoruz. Konuştuğumuz konu cidden kimi devletleri savaşa sürükleyen, kimi savaşları bitiren, kimi savaşları başlatan bir konu. Keza yalnızca fiziksel savaşlar değil, ruhsal savaşların temel <laughs> kaynağı diyebiliriz. Öyle söyleyeyim. Bence güzel bir benzetme oldu. Neyse. Aşk nedir diye sorsam sizlere ne dersiniz? Aşk nedir? Aşk nedir desek mesela şunu diyebilirsiniz. Aşk bağımlılıktır veya aşk kaybetme korkusudur. Birisini kaybetmekten korkuyorsan ona aşıksındır. Veya birisini sürekli görme isteğidir. Onu sürekli görmek istiyorsundur. Veya birisine özlem de diyebilirsiniz. Birçok tanım var, birçok fikir var. Veya ne bileyim aşk yani uzun bir şeydir, özlemdir, sevgidir, doludur. Farklı farklı şeyler var. Bana soracak olursanız aşk her zaman söylediğim bir tanım var. Keza ben bu konuyu şu an konuşuyorum size ama arkadaşlarıma defalarca oturup üzerine konuştuğumuz, derin derin içler çektiğimiz uzun uzun bakışmalar oldu. Uzun uzun dalıp gittiğimiz bir konu. Ben her zaman aşkı şöyle tarif ediyorum. Aşk bana göre dünyanın en güzel ve dünyanın en boktan hissi. Daha önce bu kanalda boktan veya bu tarz bir kelime kullandığımı bilmiyorum ama aşkı benim tarif etme stilim bu. <laughs> Ve bunun için de kendimi sansürleyecek değilim dostlar. Neden dünyanın en güzel hissi ve en boktan hissi diyorum diye düşünebilirsiniz. Keza bu fikrime katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Bu tamamen sizle alakalı. Dostlar, aşk baktığınızda yaşarken veya birisiyle birlikte olurken sizi gerçekten doruk noktanıza taşıyan, sizi doruklarda hissettiren, doruklarda taşıyan, sizi gerçekten çok güzel hissettiren bir duygu. Onda okeyiz. Fakat bittikten sonra İşte bittikten sonra işte orada gerçekten insanın psikolojik olarak o doruk noktalardan çok dip seviyelere düşebiliyor ve birçok insan da bunu yaşıyor. Gerek erkek gerek kadın birçok insan bu durumu yaşıyor. Birçok insanın canı aşktan elbette yanmıştır. Peki aşk gerçek mi? Yani aşk nasıl olur ki? Yani belki birisiyle konuştunuz, flörtünüzdür. Konuşma bittikten sonra kendinizi çok kötü hissettiniz. Böyle bir şey de olabilir. Doğru. Bu aşk mıdır? Bilemiyorum. Belki bu da aşktır veya aşk yalnızca bir kadın ve erkek arasında olan bir şeyden ziyade belki erkekle erkek arasında da, yani duygusal olarak şeyden bahsediyorum, böyle birbirlerini sevmeleri, öpüşmeleri, <laughs> sarılmaları değil. Belki birbirlerine duymuş oldukları dostlukla alakalı da olabilir. Veya bir insanın kendi hayvanına, kendi köpeğine, kuşuna veya doğaya duymuş olduğu veya ilahi aşka, yani Allah'a duymuş olduğu bir şey de olabilir aşk. Keza bununla alakalı birçok benzetmeler ve betimlemeler zaten mevcut dostlar. Peki neden böyle oluyor? Yani neden biz aşık olunca veya aşık olduğumuzu zannettiğimizde veya aşk her neyse kendimizi çok güzel hissediyoruz? Peki neden bu bittikten sonra kendimizi çok kötü hissediyoruz? Arkadaşlar aşk cidden tarih boyunca kimi devletleri birleştiren, kimi devletleri batıran bir konu. Mesela bilirsiniz, Atilla hikayesini bilirsiniz. Atilla, Tanrı'nın kırbacı Atilla, Papa'ya diz çöktüren bir adam fakat onun ölümü bile aşktan oluyor. Evlendiği kadın gecesinde kendisini öldürüyor. Ya bununla alakalı tabii ki de kesin bir şey yok ama böyle söylentiler oluyor biliyorsunuz. Keza Metehan'ın babası da aynı şekilde Metehan'a karşı bir tutum almasının sebebi evli olduğu Çinli kadına duymuş olduğu aşk, duymuş olduğu sevgi her neyse. Ama aşk çok garip yani, gerçekten düşününce bile insanın böyle tüyleri ürpertiyor yani aşk, ulan buna aşık mıydım veya ne bileyim bu aşk mıydı <laughs> diye düşünüyorsunuz. Sonra yeni birisi geliyor. Ulan aşk aslında buymuş diyorsunuz. Sonra başkası geliyor. Sonra diyorsunuz ki buymuş belki de, bilemiyorsunuz ki. Veya birileri geliyor olmuyor, ulan aşk oymuş diyorsunuz. Böyle bir ton iç karışıklığa sebep olabiliyor maalesef. Arkadaşlar aşk gerçekten çok güzel bir duygu. Ama yalnızca güzel bir duygu değil dediğim gibi. Aynı zamanda çok boktan bir duygu. Kişinin aşktan canı yandığı zaman, gerçekten bir şeyleri kaybettiği zaman, şimdi bir şeyleri kaybetmekten kastım bu arada Yani baktığınızda bir insanı kaybediyorsunuz. Okey. Zaman kaybediyorsunuz. Çünkü o kadınla veya o erkekle birçok zaman geçirdiniz, birçok birliktelik yaşadınız. Bir şeyleri kaybediyorsunuz. Fakat kişinin gerçekten hayat döngüsünü bozduğu zaman bence o zaman aşk olabilir. Ne demek istiyorum? Çok güzel bir işiniz, çok güzel bir hayatınız, çok güzel bir geliriniz var. Ailenizle, arkadaşlarınızla psikolojiniz, ilişkileriniz çok güzel. Herhangi bir sıkıntınız yok. Hayatınızda çünkü olan bir kadın var veya bir erkek var. Çok güzel şeyler yaşıyorsunuz. Çok güzel duygular paylaşıyorsunuz. Çok güzel şeyler hissediyorsunuz. Sonra o bir anda bitiyor. Ne oluyor sonra? Ne oluyor? Arkadaşlık ilişkileriniz bozuluyor. Bozulmaktan kastım arkadaşınızı gidip dövmüyorsunuz, şey yapmıyorsunuz ama arkadaşınızla bile konuşurken, şey yaparken kendinizi kötü hissediyorsunuz, sıkılıyorsunuz, onunla orada buluşmak istemiyorsunuz. Çünkü belli konular konuşuluyor ve siz o ortamdan uzaklaşmak istiyorsunuz. İş hayatınız bir hayli kötü oluyor. Kendi işlerinizi koşturmak istemiyorsunuz, uğraşmak istemiyorsunuz. Hayatımın kadınını, hayatımın aşkını, hayatımın erkeğini kaybettim ben, işimle mi uğraşacağım diyorsunuz psikolojik olarak. Ciddi anlamda çok ciddi bir düşüş dönemine doğru giriyorsunuz. Bu düşüş döneminden çıkmak kimileri için üç ay, kimileri için iki hafta, kimileri için bir sene olabilir. Ama bana göre bu düşüş dönemi uzun olmayan kişiler aşık değildir ya. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu düşüş dönemi en azından böyle bir üç dört ay falan olsa ya iyi, o zaman herhalde aşıksındır. Peki bu düşüş dönemi bir sene, bir buçuk iki sene olanlar yok mu? Elbette etrafınızda, arkadaşlarınızda da vardır. Belki siz de yaşıyorsunuzdur. Bir ilişkiniz bitmiştir, bir sene geçmiştir. Hala etkisinden çıkmamışsınızdır. O aşkı arıyorsunuzdur belki. Aşkın en kötü yanı bu zaten. Birine aşık olduğunu düşündükten sonra, o gittikten sonra hayatından tekrar onu aramaya başlıyorsun. Aşkını aramaya başlıyorsun. Hayatını aramaya başlıyorsun. Çünkü seni o doruk noktalarına çıkartan şey zaten oydu ve sen onu aramaya başlıyorsun. Aramak ve bulmak istiyorsun. Çünkü cidden ona çok ihtiyacın var. Kimin ihtiyacı yok ki? Aşksız hayat geçer mi sizce? Herkesin elbet bir aşkı vardır. Kiminin tuttuğu takıma, kiminin bayrağına, kiminin vatanına, kiminin işine, kiminin hayvanına, kiminin kadınına, kiminin de erkeğine. Böyle birçok örnek mevcut. Aşk gerçekten hayattaki en güzel duygulardan birisi.
Peki bittikten sonra, onu biraz da onu konuşalım. Az önce zaten konuşuyoruz. Bittikten sonra neler oluyor? Dediğimiz gibi az önce dedik. İşini belki umursamıyorsun, arkadaşlarını umursamıyorsun, paranı umursamıyorsun. Çarçur ediyorsun, gidiyorsun bir ton alışveriş yapıyorsun. Alkole belki para veriyorsun, harcıyorsun alkole. Kötü kötü şeylere paralar harcıyorsun, gidiyorsun belki kumar oynuyorsun, bir şeyler yapıyorsun. E ne oluyor? Hiçbir şey düzelmiyor. Sen yalnızca aslında zaman geçiriyorsun. Aslında aşkın, aşk acısının ilacı ciddi anlamda zaman olabilir. Zaman baktığınızda gerçekten birçok şeyin ilacıdır diye düşünüyorum ben. O zaman boyunca yaptığınız şeyler de çok önemli. Siz ne kadar süre boyunca kötü alışkanlıklarınıza, ne bileyim alkole, farklı farklı şeylere, kumara, ne bileyim belki de gereksiz alışverişlere ne kadar zaman harcadıkça o süre kısalmıyor, aksine daha da uzuyor. O acı dinmiyor, aksine daha da külleniyor. Daha da közleniyor, her neyse. Evet, bitiyor aşk, bitiyor ilişki. İşte devam etmeye başlıyorsunuz. Belli bir süre sonra acılar hafiflemeye başlıyor, evet. Acılar hafiflemeye başlıyor. En büyük acılardan birisi bence şurada oluyor. İlişkiniz bitti diyelim. altı ay geçti üzerinden. Hayatınıza yeni bir insan almadınız. Yeni bir erkek veya yeni bir kadın, her neyse. altı ay sonrasında bir kadın almak istiyorsunuz hayatınıza. Bir erkek. Ne oluyor? Ne oluyor? Korkuyorsunuz. Onunla gülerken bile korkuyorsunuz dostlar. Ona seni seviyorum derken bile korkuyorsunuz. Belki bu yüzden demiyorsunuz ona. Çünkü cidden demek istemiyorsunuz. Çünkü korkuyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki ya ben bunu yaşadım daha önce. Ben çok ciddi acılar çektim. Canım çok yandı. Ya yine yaşarsam o acıları? Çünkü bana göre bir insan aşk acısı çektikten sonra yaşadığı güzel şeyleri unutuyor bence ya. Yani tabii belki başlarda, aşk acısının başlarında yaşayamadığınız veya yaşadığınız güzel şeylere, bir yere gittiniz, geçtiğiniz sokakları falan düşünüyorsunuz, okey. Ama şu da oluyor, unutuyorsunuz. Yaşadığınız güzel şeylerin hepsini unutuyorsunuz. Geçtiğiniz sokakları unutuyorsunuz. Eskiden onunla bağdaştırdığınız şeyler artık onunla bağdaştırmamaya başlıyorsunuz. Bir sayı vardır mesela yedi veya bir renk vardır mor. Eskiden onunla bağdaştırıyorsunuzdur ama artık bağdaştırmamaya başlıyorsunuz. Neden?
Neden dostlar, neden? Çünkü unutuyorsunuz. Çünkü o aşk acısı sizi öyle bir yerle bir ediyor ki gerçekten yaşadığınız iyi şeylerden ziyade yalnızca kötü şeyler kalıyor sizde. Bu sebeple yeni birisiyle öyle bir şeyler yaşamayı düşündüğünüzde, ya bu kadın doğru kadın olabilir diye düşündüğünüzde aklınıza daha önceki aşık olduğunuz kadın veya erkekle yaşadığınız güzel şeyler değil, yaşadığınız kötü şeyler geliyor. Ve diyorsunuz ki ya gene olursa, ya gene olursa. Ya ben açıkçası dediğim gibi bu tarz konular çok uzun konular, çok detaylı olarak konuşulması gereken konular. Bununla alakalı yüz tane de bin tane de video çekilebilir bence. Hiç de sıkıcı olmaz benim açımdan. Çünkü esasında cidden hayatın asıl amaçlarından birisi olabilir belki de aşk. Belki de asıl yapı taşlarından birisidir aşk. O yüzden konuşmakta bence bir mahsur yok. Saatlerce de konuşulabilir. Dediğim gibi o acıyı çekmeye başlıyorsunuz. O acı yavaş yavaş içinize doğuyor. Böyle söyleyince bence aklınıza birçok şey geliyordur. Birçok örnek geliyordur. İlk defa bir videoda sigara içeceğim bu arada. Çünkü konu tam böyle bir konu dostlar. <laughs> Mazur görün. Veya görmeyin, siz bilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi yeni birisiyle tanıştınız ve o acıları düşünmeye başlıyorsunuz. Gerçekten güzel şeyler hep aklınızdan uçup gidiyor. Sonra siz yeni tanıştığınız kişiyle yapmış olduğu bazı davranışları gözünüze batmaya başlıyor. İstemsizce. Çünkü bir korkunuz var ve aslında alttan alttan onun olmamasını istiyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki ya bir hata yap ya. Bir hata yap. Niye? Niye hata yapayım? Hata yap çünkü sana aşık olmamam lazım. Çünkü ben bu acıyı daha önce yaşadım ve çok canım yandı. Lütfen hata yap. Zaten oradaki o korku bence birçok şeyi anlatıyor. Yani belki aşkınızdan üzerinden on sene geçti, bilmiyorum. Ama o korku var ya, o hata yapmayan karşı taraf korkusu. Çünkü diyorsunuz ki şu an yapmıyorsun hata, tamam ama yaparsan çok canım yanacak. Yap lütfen şu anda. Şu an yaparsan canım çok yanmaz. Hemen giderim, hemen kaçarım. Aşkın bu zehirli şeyinden uzaklaşmış olurum diyorsunuz.
Ve belki de hiç olmayacak veya hiç gerçekten olacak insanlara karşı kötü şeyler düşünüyorsunuz ve olmuyor. Belki gerçekten yeni tanıştığınız insan sizin için on numara mükemmel bir insan. Hiç hata yapmıyor, süper. Ama sırf o aşk korkusundan siz istemiyorsunuz. Yani istemiyorsunuz çünkü dedim ya, daha önce bu şeyden canınız çok yandı. Bunu bir soba olarak düşünürsek siz o sobaya yalnızca parmağınızı falan değil, komple bütün bedeninizi değdirdiniz ve canınız çok yandı. Yanan şey zaten yalnızca dış olarak da canınız değil. Bunu zaten biliyoruz. Asıl şey içeride oluyor, okey. Ama o sobayı değdirdiğinizde bile bütün vücudunuzu yapıştırdığınızı düşün. Öyle bir acı hissettiniz. Ve bakıyorsunuz ki soğuk bir soba var. Gidip dokunayım ona, gidip ne bileyim sarılayım falan. Ama korkuyorsunuz o sobanın alev almasından, o sobanın içindeki ne bileyim kömürlerin, odunların yanmasından korkuyorsunuz. Çünkü sizin canınız bundan daha önce çok yandı. O ateşi siz yalnızca bedeninizde değil, içinizde hissettiniz. Kalbinizde hissettiniz. Kalbiniz belki buruklaştı. Buruk bir ana, buruk bir döneme girdiniz ve canınız gerçekten çok yandı. Dediğim gibi aşk çok enteresan bir duygu. Gerçekten insanın canını çok fazla yakan bir konu. Yani ben şimdi böyle konuşunca sanki aşk acısı çekiyormuşum gibi oluyor da ya alakası yok dostlar. Bu tamamen nasıl diyeyim, konuşmak istediğim bir konuydu. Ciddi anlamda aşkı anlatmak istiyordum. Keza gerçekten çok önemli bir konu ya aşk. Cidden çok önemli bir konu. Baktığınızda mesela şey vardır ya, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Kimilerine göre çok cinsiyetçi bir kelime olabilir ama aslında oradaki asıl mevzu aşk bana göre. Çünkü bir insan aşık olduğu zaman belli başlı kapıları kapatıyor ve diğer kapılara yönelmeye başlıyor. Kendisini zaten hayatta çok mutlu eden, her gördüğünde gülümseten, her güldüğünde, her gördüğünde sırıtan birisi var. Bir kadın veya bir erkek var. Diyor ki tamam, ben artık buldum. Okey, her şey benim için okey. Şimdi kendi diğer şeylerime odaklanabilirim. Diğer şeylerine odaklanmaya çalışırken ve odaklanırken onlar çok güzel giderken o ana taş var ya, o aşk. O gittiği zaman diğer şeyler de aynı şekilde gitmeye başlıyor teker teker, istemsizce. Çünkü aslında gerçekten o aşk taşı diğer şeyleri de aslında tutuyor bir yerde. İşe gidiyorsunuz.
Gitmeden önce belki sevgilinizle günaydın mesajları. Akşam eve geliyorsunuz, belki buluşuyorsunuz. Buluşacağınızı bilerek işe gidiyorsunuz akşam. Akşamından bir plan yapıyorsunuz. Yarın akşam buluşalım iş çıkışı gibisinden. Tabii bu şey de değil. Yani hayatınızda aşık olmadan da insanlarla yapabilirsiniz ama gerçekten çok fark var. Yani sizin veya benim neyse aşık olduğunuz bir insanla akşam buluşmayı düşünmek ile aşık olmadığınız bir insanla buluşmayı düşünmek arasında dağlar kadar fark var. Ve bu fark gerçekten insanın canını yakabiliyor. Çünkü onu arıyorsunuz. Yani her sabah günaydın yazdığında sizi çok mutlu, çok gerçekten harika hissettiren o kadın veya erkeği arıyorsunuz. Ve korkuyorsunuz dostlar. Bence aşkın en büyük sıkıntılarından birisi de bu. Bu korku. Çünkü dedim ya size çok güzel bir şey veriyor, okey, ama sonrasında bittikten sonra işte orası, o korku insanın canını çok yakıyor ve o korku nasıl yenilir veya yenilir mi? Veya yendikten sonra nasıl yendiğinizi anlayabilirsiniz. O çok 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 ayrı bir konu. Bilemiyorum dostlar. Yani bu video yani güzel yorum falan değil. Tamamen bu konuyla alakalı yorumlarınızı cidden bekliyorum. Çünkü zaten uzun zamandır video da atmıyorum. Bu video ne kadar izlenir, etkileşimim bayağı bir düştü, onun da farkındayım ama önemli değil çünkü beni az çok tanıdıysanız amacımın böyle çok etkileşim falan olmadığını biliyorsunuzdur. Etkileşim tabii ki de her insan ister ama ben gerçekten yazdığım videolara böyle gelen birkaç tane güzel yorum veya konu hakkında fikirler beni çok geliştiriyor. Mutlu da ediyor açıkçası. Veya anlattığım bazı bilgi içeriklerini, bilgi videolarında hayatına bir şeyler katmış insanlar beni çok güzel etkiliyor. Bilmiyorum yani garip. Bazen aşkı sigaraya benzetiyorum. Yakıyorsunuz. Başında çok güzel bir his veriyor. Ama sigara bitmeye doğru gittiğinde acı bir tat vermeye başlıyor yani.
Onun gibi. Aşk da buna çok benziyor. Aslında sadece aşk değil, hayat da buna çok benziyor. Cidden başlıyorsunuz, tadı başı çok güzel, çok güzel tad alıyorsunuz. Okey, mükemmel. Ama o sönmeye başladıkça yavaş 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 tat birazcık daha acı olmaya başlıyor ve son noktada çok acı oluyor. Ve zaten onu içinize çekmek istemiyorsunuz ama çok büyük ihtimalle de çekiyorsunuz. Aynı aşkı içimize çektiğimiz gibi. Aynı aşktan canımız yandığı gibi diyebiliriz belki de. Yani tabii can yanmak kişiden kişiye değişir. Keza birisine aşık olduğunuz ve o kişiyi kaybetmeniz ile, kaybetmekten kastım onun ölmesi ile onun sizin hayatınızdan çıkması çok farklı şeyler. Çünkü bir yerde istemsizce gidiyor ve bir yerde de isteyerek gidiyor. Bu cidden çok ayrı bir, ayrı bir fark. Çok ciddi bir fark. Ama hangisi daha acı onu bilmiyorum dostlar. Aşık olduğunuz bir insanın hayatınızdan çekip gitmesi mi? Yoksa aşık olduğunuz bir insanın ölmesi mi? Bir de şu da var. Mesela onu bir daha göremeyeceksiniz ya mesela. Aşık olduğunuz kadını, erkeği bir daha göremeyeceksiniz. Bir daha onunla oturup kahve içemeyeceksiniz. Bir daha onu ne bileyim, ona sarılamayacaksınız belki. Mesela bu da çok şey. Anladınız mı? Bu da çok ayrı bir konu. Ya bir tık video uzun olmuş olabilir. Buraya kadar izlemediniz büyük ihtimalle. İzlediyseniz ne güzel. Ne güzel size, ne güzel bana. Ne, hani diyorum ya sürekli ne mutlu size, ne mutlu bana. Yalnızca bu konu hakkında ben yorumlarınızı çok merak ediyorum. Aşkla alakalı yorumlarınızı, aşka bakış açınızla alakalı yorumlarınızı çok merak ediyorum. Genel olarak videolarıma çok edit yapmadığımı biliyorsunuz. Yani ben direkt konuşurum. Belli başlı yerlerde elbet takılabilirim. Normaldir yani, sonuçta insanız. <laughs> Takılmam gayet normal. Ama edit falan çok yapamıyorum. Zaten çok da bir edit bilgim yok. Belki bazen bazı videolarda bazı nefes aralarını falan kesebiliyorum. Bu videoda hiçbir yere kesmiyorum. Direkt olduğum gibi atıyorum videoyu size. Kafanıza göre buraya kadar izlemiş de olabilirsiniz, izlememiş de olabilirsiniz. Bu konuyla alakalı yorumlarınızı lütfen yazın. Çünkü kafamda şöyle bir şey var. Bu videoya yazmış olduğunuz yorumlarla alakalı bile bir video çekebilirim. Aşka bakış açınızla alakalı da bir video çekebilirim. Video bir yorum da gelse bunu yapabilirim. yüz yorum gelse de yapabilirim. Bu tamamen benimle alakalı. Arkadaşlar, Videoyu buraya kadar izlediniz, izlemediniz önemli değil. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Diliyorum ki hayatınız çok güzel, çok mutlu, çok dolu dolu geçer. Bol bol aşk dolu geçer diyeyim. Ne diyeyim yani. Çok güzel geçer. Çok teşekkür ediyorum eğer buraya kadar da izlediyseniz. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Ben Berkay. Namı değer BerkayHitchens biliyorsunuz. Daha çok video atmaya çalışacağım, söz veriyorum. Çünkü bu da benim aşklarımdan bir tanesi. Lütfen kendinize çok güzel, çok cici bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.